Evet, altı dörtlük galibiyetin ardından Manyas oyuncularıyla birlikteyiz. Hoca ile başlayalım. Hocam bugün kazandınız. Senin de etkili bir oyunun vardı.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksin maçla ilgili olarak?
Çok güzel, zevkli bir maç oldu. Bizim yaş ortalamamız yüksek ama tecrübemiz de yüksek o derece.
Evet.
Genç, dinamik bir takımı bu skorla yenmemiz büyük bir mutluluk. İyi puan aldığımızı zannediyorum. Bütün emeği geçen arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Evet.
beş puan, beş puan.
Tebrikler. Evet Halil, sen neler
Çok güzel bir maç oldu.
Vallahi kötü başladı ama bir top kaybıyla <laughs> moral bozukluğu oldu, sonradan açıldık.
söyleyeceksin? İyi bitirdin.
İyi yani tecrübe kazandı.
Evet, tebrik ediyoruz. Kamil, sen neler söyleyeceksin?
Vallahi güzel maçtı ama arkadaşlarım bu birbirine hareketleri biraz oyunu şey yaptı. Gerek yok yani, bu sürekli bir arada oynayan arkadaşlar bunlar, anlayamadım yani, çok şaşırdım böyle durum. Bizim takımda rastlamadım böyle şeyler yani.
Evet.
Başarılar diyorum arkadaşlar. Rakibi de tebrik ediyorum. Güzel maçtı.
Teşekkürler. Kaptana dönelim. Kaptan neler söyleyeceksin?
Herkese teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım özveri gösterdi. Özellikle Ersun Hocama çok teşekkür ediyorum.
Evet, Ersun Hoca'nın etkili oyunu vardı bugün.
Yani evet evet en yaşlı olmasını evet.
Orta sahada.
Oyunu yani Ersun Hoca hediye etti diyebilirim bize. Herkesi kutluyorum.
Evet.
Gayet güzeldi. Rakibimiz biraz belki sinirli gibi oldu ama onlar da iyi bir takım. Yani onları her zaman takip ediyoruz zaten.
Evet.
Yani normal o maçın belki atmosferiyle bu şekilde olmuştur ama olmasa daha iyiydi.
Evet.
Çok önemli bir şey değil yani.
Tebrik ediyoruz.
Herkesi tebrik ediyorum.
Biz de sizi tebrik ediyoruz.
Başarılar diliyorum.
Son söz Osman abi de. Evet abi, neler söyleyeceksin?
Arkadaşlarımı önce tebrik ediyorum. Gençler bizi yordu. Karşı rakibi de tebrik ediyorum.
Evet. Lig üçüncüsü karşıdaki rakipte.
Evet, iyi bir galibiyet oldu. Bütün arkadaşlara hayırlı olsun.
Tebrikler arkadaşlar. Bundan sonraki maçlarda başarılar.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.